Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünden muhteşem bir fragman getirdim. İşte fragmanın kısaca bir bölümünü sizler için yayınlıyorum. Sizler için 21. bölüm fragmanından birbirinden güzel kareler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam edeceğim. İşte olaylı bir fragman daha geldi. Sizler için Uzak Şehir dizisinin 21. bölüm ikinci fragmanını takdim ediyorum. İşte Alya ve Cihan el ele tutuştu. Alya Cihan'la daha yakınlaşmaya devam ediyor. İşte Cihan'ın elini tuttuğu anlardan muhteşem bir videoyu sizler için takdim ediyorum. Dizi rekor kırmaya devam ediyor. İşte yeni bölümde, gelecek bölümde yine rekor kıracağı ortada. İşte birbirinden güzel kareleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünden yeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.